Eviniz mi yok? Arsanız mı yok? Bulamıyor musunuz? Medya Grup sizlerleyiz. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Merhabalar sevgili dostlar. Evet, bugün neredeyiz? Bugün Hisar Mahallesi'ndeyiz. Didim Hisar Mahallesi hemen Apollo Tapınağı'nın arkasında. 235 metrekare arsa içinde ikiz villa. Tamamen girişleri ayrı ayrı değerli dostlar, hiç alakanız bile yok. Villa tanıtacağız. 3+1. Fiyatımız ne kadar baştan söyleyelim, hiç beklemeyin. 195 bin euro. Evet, 195 bin euro villamızın fiyatı var. Pazarda açık değerli dostlar. Hemen villamızı tanıtmaya başlayalım. Güneşte gözümü kör etmeden gel abi. <laughs> Evet değerli dostlar. Villanın içine girerken bizi ne karşılıyor? Hemen şöyle harika bir otopark. Gerçekten güzel bir otopark alanımız var. Zaten şöyle gösterelim. Hem manuel girişimiz var hem de sürgülü değerli dostlar. Siz bunu isterseniz otomatik kapıda yapabilirsiniz. Havuz yerimiz var mı? Aslında var değerli dostlar. Şöyle söyleyeyim. Ön bahçe, yani şu veranda kısmında güzel bir havuz alanı oluşturulabilir. Ya da yan tarafa da yapabilirsiniz değerli dostlar. Havuz tercihiniz varsa. Şöyle söyleyeyim. Didim'e zaten çarşı merkeze birkaç dakika mesafe değerli dostlar. Onları söylemiş olalım. Burada zaten drone görüntüleri çekecek. Drone görüntülerinde zaten yukarıdan da zaten manzarayı çok rahat güzelce de izleyebilirsiniz. Konum olarak nerede olduğunuzu oradan bakabilirsiniz değerli dostlar. 3+1 bitişik nizam. Tamamen ayrı. Hiç alakası derim ya. Onun ön cephesi bu tarafa bakıyor. Sizinki bu tarafta. Önümüz zaten tarla. Yani güzel bir tarla. Güzel tarla değil mi abi? Hadi gel tarlaya çekelim. <laughs> Evet. Biz plan şeylerini göstermedik. Aslında bak, aslında şöyle de olabilir daha. Şu yanlara yeşil bir çit çekilebilir değil mi? Yeşil çit. Evet değerli dostlar, hemen ne yapmış arkadaşlarımız? Değerli müteahhit kardeşlerimiz. Güzel apikler takılmış, ledler takılmış. Hemen sadece buraya yeşil bir çitle ekstra bir mahremiyet oluşturulabilir değerli dostlar. Bunu da söylemiş olurum. Binanın dışına bayıldım. Gerçekten mineral sıva, renkler, tonlar harika olmuş. Onu da buradan göstermiş olalım. Dediğim gibi drone görüntülerinde zaten o yukarıdan da o açıyı çok rahat görebileceksiniz değerli dostlar. Evet, bahçe alanında ne var? Bahçe alanı. Evet, bahçe alanı dedim mi? Oldukça geniş arkadaşlar. Evet, burada bir musluk bırakılmış. Hemen burada bir su vanamız var değerli dostlar. İşte burada da tekrardan elektrik hatları çekilmiş. Burada prizlerimiz takılı. Gece ledleri de zaten dışarıdan da gece ledler de çok güzel, villayı çok güzel gösteriyor. Hadi abi içeri girelim. Evet. Nasıl avize? Avizeye bak.
Evet değerli dostlar, içeriye girerken bizi ne karşılıyor? Oldukça kullanışlı, hoş bir salon karşılıyor. Mutfak da iç tarafa alınmış değerli dostlar. Yani çok salonun ortasında değil desek yeridir. Mutfak kullanım alanı da oldukça güzel. Ekstra buraya da raf yapılabilir mi? Yapılabilir. Veya çok güzel buraya hazır böyle katlanabilir masalar var değerli dostlar, bilirsiniz. O şekilde de kullanılabilir bir kahvaltı yapılabilir. Evet, musluklar takılmış. Dediğiniz gibi oldukça da güzel, şık. Ben beğendim. Mutfak nasıl abi? Güzel değil mi? Yani tezgahlarımız aynen öyle zaten. Aynen, harika. Zaten 60'a 120 fayanslar da kullanılmış değerli dostlar burada. Harika da duruyor. Her şey takılı, güzel, mis. Şu renkleri çok seviyorum. Ya pastel tonları var ya, harika duruyor. Akıllıymış. Evet, burada güzel şık bir avizemiz var. LED'ler güzel, aynı aydınlatmalar harika. Değerli dostlar, onu da buradan göstermiş olalım. Hemen salonun hemen yanında ne var? Şöyle güzel bir WC'miz var. Banyo var mı? Ya duş alınabilir mi? Şuraya gelse, şuraya duş başlığı alınsa alınabilir, evet. Şuraya bu zaten yeri de her şeyi de var, takılı, buradan yapılabilir değerli dostlar. Gösterdim mi abi içeriği? Evet. Dediğim gibi değerli dostlar, 3+1. Ben kapıyı kapatayım da kedi falan girmesin. Sonra bizden sonra kedi giriyor değerli dostlar o da. Sen gidiyorsun herhalde. <laughs> Evet değerli dostlar. Villamız 195.000 euro. Evet. 195.000 euro villanın fiyatı var. 3 katlı triplex villa. Evet. Burada güzel bir yatak odamız var. Yatak odasının başında çok güzel aplikler takılmış. Çok güzel yapılmış. Hemen elektrikli hatlar çekilmiş. Oldukça da güzel, şık da duruyor. Kat kalorifer hatları çekilmiş değerli dostlar. Kat kalorifer hatları çekilmesi çok çok iyi. İleride kırma dökme işi olmaz. Didim'e de doğal gaz gelecekmiş. İmzalar atılmış. Burada da çok güzel böyle, yani şöyle söyleyeyim. Bir butik bir, yani şöyle güzel balkonumuz var. Yani bir ufak bir masa sandalye atılabilir. Burada tekrar musluğumuz, prizimiz hepsi takılı değerli dostlar. Oh. Zaten camlarda şöyle gördüğünüz gibi değerli dostlar, sürgülü cam şu şekilde. Güzel malzeme kullanılmış ama ben işçiliği çok sevdim. Malzeme güzel malzeme kullanılmış değerli dostlar. Yani şu anda markasını göremiyorum ama söylerdim yoksa. LED'ler güzel takılmış. Şuraya televizyon anteni falan takılmış ama şuraya televizyon anteni takılması mantığını anlamadım ama vardır müteahhitin bildiği. Evet. Ne var başka abi? Evet. Çok şık WC banyo. Evet. Gerçekten şık değil mi abi? Çok güzel değil mi? Beğendin mi? Beğendin mi Salih, beğendin mi? <laughs> Evet. Bitti mi? Bitmedi. Burada ne var?
Dedim acaba buraya da televizyon şeyi takmışlar diyecektim. <laughs> Neyse, evet bitmedi. Evet değerli dostlar, şimdi sırada ne var? Ya yatak odasının odaları büyük değil mi? Değil mi? Kullanışlı yani, böyle küçük değil yani, böyle yani geniş, oldukça rahat, kullanışlı da yani. Aynı şekilde burada da aynı sistem yapılmış olsa ledler takılmış, yatak odası başlıkları. Yani şöyle söyleyeyim, yatak odasının başka yerleri belirlenmiş yani değerli dostlar. Burası olsun demişler. Gayet de güzel. Televizyon da burada, yatak odası orada. Dolaplar da kesin şöyle koyulur herhalde. Artık o da artık yapılabilir. Çünkü gerçekten bazı müşterilerin gerçekten şeyi çok iyi. Vizyonu çok iyi. Çok iyi bir çözümler bulabiliyor. Çok yaratıcı oluyorlar o konuda gerçekten. Evet. Ne dedik? Didim Hisar Mahallesi bölgesi. Apollo Tapınağı'na hemen birkaç dakikalık mesafede, hemen onun arkası zaten. Onu da söylemiş olalım. Üçüncü kata çıktığımız zaman şöyle galeri boşluğunda çok güzel böyle avize yapılmış değerli dostlar. Bunu da gösterelim. Şöyle galeri boşluğumuz. Tekrardan burada yine bir WC banyomuz var. Yani villamızda değerli dostlar şu şekilde söyleyeyim. 3 adet WC, 2 adet de banyomuz var. Ama aşağıdaki WC de banyoya çevrilebilir ekstra. Ve burada da gerçekten hem deniz manzarası olsun hem de yatak odasının büyüklüğü olsun. Gerçekten çok büyük değerli dostlar. Bakın burası oldukça büyük. Büyüklüğünü nasıl anlarız biliyor musunuz? Şöyle geleyim bakın şöyle. Yani, değil mi abi? Çok iyi değil mi? Gerçekten. Evet, üst katta ne var? WC banyo, oldukça geniş büyük bir yatak odası ve çok güzel bir teras ve gördüğünüz gibi böyle bol bol ledler, ışıklar, ışıklandırmalar değerli dostlar. Tekrar musluğumuz var. Burada gider borularımız var. İstersen burada tekrar bir mutfak oluşturabilirsiniz değerli dostlar. Kendi alanınızda prizleriniz de var burada. Evet. Hemen zaten görüyoruz. Bak Apollo Tapınağı şurası. Duman çıkmış orada. Duman ne abicim ya? Yine bir şeyler yakıyorlar ama. Değil mi? Ha, terbiye ediyorlar değil mi? Evet değerli dostlar, bakın kamerayla göster. Hatta sen öyle dur abi. Tam o şekilde dur. Ben şöyle bir şey göstereceğim şuradan. Bir yakınlaştım, kendimi yakınlaştırdım. Şurası zaten değerli dostlar, şöyle gösteriyorum. Burası Apollo Tapınağı'nın olduğu bölge değerli dostlar. Bakın sadece şu aradaki yol var orası. Yani yer orası, o şekilde gösterelim. Yani buradan en fazla 100 metre falan yaklaşık. Önümüz zaten tarla. Aha Berkay geliyor. <laughs> Tamam, videoda söylüyor. Gel gel, canlı yayındayız. Gel Berkay. <laughs> Evet. Şu an canlı yayındayız biliyorsun değil mi? Evet arkadaşlar, evet. Evet, şu anda Berkay Bey giriş yapıyor. Evet. Evet, kornayı da çaldı. Evet Berkay Bey, nerede kaldınız? Evet değerli dostlar. Villamız 3+1. <laughs> Harika bir villa. Dediğim gibi 195 bin euro. Manzarası çok güzel. Önü açık. Buradan da komple denizi görüyorsunuz değerli dostlar.
Pek görmüyorsunuz da yani o ama yine biraz görünüyor. Onu da söylemiş olurum. Yani bir deniz havasını hissettiriyor burada. Bak karşı zaten deniz ama tabii şimdi gözün gördüğüyle kamera bazen bir olmuyor biliyor musun? Bak ben buradan görüyorum, şuradan görüyorum ama tabii yani full deniz manzaralı mı? Değil tabii ki de ama yani bir o denizi görüyorsunuz yani değerli dostlar. Mesafeyi de buradan artık ölçebilirsiniz. Evet. Bak canlı yayında seni de gördün mü? Berkay. Berkay'ınız mı yok? <laughs> Berkay. Berkay. <laughs> Ha, seviliyorsun kardeşim. Tamam. Evet değerli dostlar. Böyle bu açı mı iyi? Böyle iyi mi abi yoksa böyle mi? Böyle mi duruyor? Böyle böyle iyi mi? Tamam mı? Ha, tamam. Evet değerli dostlar. Biz Medya Grup ailesi olarak dilimiz döndüğünce villayı anlatmaya çalıştık. 3+1 dedik. Bitişik nizam dedik. Girişler tamamen ayrı, hiç bağımsız, hiç alakası yok dedik. 3 katlı triplex dedik. 195 bin euro fiyatı var dedik. Güzel bir konumda dedik. Merkeze yakın dedik. Değerli dostlar. Kaçırmayın diyoruz. Ne diyoruz? Özgür Coşkun. Aa dur, bizi nerede takip edeceklerdi? YouTube kanalından değil mi? Özgür Coşkun YouTube kanalından bizi takip edebilirsiniz değerli dostlar. Oradaki videolarımızı izleyebilirsiniz. Özgür Medya 62 Instagram hesabından takip edebilirsiniz. Olursa çok değerli bilgi almak isterseniz bize WhatsApp'tan ulaşabilir. Oradan detaylı bilgileri çok rahat alabilirsiniz değerli dostlar. Bunu da söylemiş olalım. Hoşça kalın, dostça kalın. En güzel evler sizin olsun.